Aşağıda merkezleri aynı olan iki daireden sarı renkli olan dört eşit parçaya, mavi renkli olan ise sekiz eşit parçaya bölünmüştür. Merkezleri etrafında dönebilen bu dairelerden mavi daire saat yönünde iki bin üç yüz kırk derece, sarı daire ise mavi daire iki bin üç yüz kırk, sarı daire ise saat yönünün tersinde bin yedi yüz on derece döndürülüyor. Buna göre bu döndürmeler sonucunda ikinci bölmede olan sayıların toplamı kaçtır? Önce maviyle başlayalım. Bir kere kaç derece dönüyor? iki bin üç yüz kırk. Bir tam tur kaç derece? üç yüz altmış derece. iki bin üç yüz kırkı üç yüz altmışa bölüyoruz. Ee, altı ile çarparsam sıfır, otuz altının altısı elde var üç. altı çarpı on sekiz, üç de elde yirmi bir. Çıkartıyorum. sıfır, on dörtten altı çıkart. sekiz, ikiden bir çıkart. bir, bu da zaten sıfır oluyor. Yani yüz seksen derece. Yani altı tam tur yapıyor, bir de yüz seksen derece dönüyor. yüz seksen derece dönerse mavisi. Ee, şu kısım burada olur. Bu kısım da burada olur. Yani e, altı şurada olacak. iki şurada olacak. Bize de ikinci bölmede olan sayıların toplamı. Bir kere altı ile ikinin toplamından ne geliyor? sekiz geliyor. Gelelim şu arkadaşa. bin yedi yüz on. bin yedi yüz onu da üç yüz altmışa bölüyorum. dört ile çarpıyorum. dört kere sıfır, e, sıfır, dört kere altı, yirmi dördün dördü elde var iki. on iki, on dört. Çıkartıyorum sıfır. E, on birden dört çıkıyor yedi. altıdan dört çıkıyor iki. birden bir çıkıyor sıfır. Şimdi bu arkadaş da dört tam tur dönüyor saat yönünde. Bir de ayrıyetten, ayrıyetten iki yüz yetmiş derece dönüyor. Şimdi iki yüz yetmiş derece dönerse, şimdi bak terse dönerse ama. Şimdi bu arkadaş nereye gelir iki yüz yetmiş derece dönerse? Bakın doksan döndü burada. Bir doksan döndü burada. Bir doksan döndü burada. Yani burada kim var? dokuz var. Ee, dokuz var. dokuzun arkasında ne var? on bir var. Değil mi? on bir var. on bir burada oluyor. on da burada oluyor. on iki de burada oluyor. Dolayısıyla on burada. Ee, yani sekiz. sekize de onu eklersem ne oluyor? on sekiz oluyor. Yani ikinci bölmedeki sayıların toplamı on sekiz oluyor. Bu durumda cevabımız B seçeneği.